Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yeni gelen Flashback etkinliğimizi inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk olarak gününe bakalım. Bitiş tarihi yirmi bir gün. Arkadaşlar etkinliğimiz yirmi bir gün bizimle olacak arkadaşlar. yirmi bir gün boyunca Ultimate Hatırlar Geriye Dönüş, yani Flashback etkinliği. üç tane bölümü var. Ana bölümü, galeri böl oyunu, ödül yolu var arkadaşlar. Her etkinlikte olduğu gibi reklam teklifi ve jeton teklifi var. Yanda oyuncular var. Bunları oyuncu sene burada reklam izleyerek günlük bir kere izleyebiliyoruz. beş tane geriye dönüş puanı alıyoruz. üç kere yeni, yenilenecek etkinlik boyu yedi kere alabileceğiz. beş beş geriye dönüş puanı veriyor her seferde. elli beş bin jeton öde, ödüyoruz. Bu da doksan altı Young, doksan altı Joagun, doksan sekiz Koalala, yüz Pepe, yüz iki Rakitic, yüz üç Buffon ve yüz Maradona var arkadaşlar. yüz altı Garrincha da var. Arkadaşlar birazdan hesaplamalarını yapacağız arkadaşlar. Bu arada aşağıda linki var. Güney'in kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güney'in oyun dünyası, o da video atıyor uğraştıkça. Ne zaman atar bilmiyorum. Bu etkin F on bir hakkında etkin bilgileri veriyor arkadaşlar. Galeri oyunda bu yeni ay etkinliğine benziyor. Aynısı hatta yeni ay etkinliği. Bu da da üç kaynak ödülü vardı. Biz açıyorduk ve çıkarmaya çalışıyorduk. Güzel defuar var bugün arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha şey Twitter'dan bulamadım. Frank'in Asın arkadaşlar size de paylaşacağım. Bu da günlük neler geliyor onu da paylaşacağım arkadaşlar. Yanda geriye dönüş puanı var. yüz elli boost boost var. Kamerayı aç. Bir tane oyuncu var doksan altı. Nadir parça var. Antrenman X P'si var. Jeton var. yüz Koraman var. Efsane parçası ve Nobre var. Arkadaşlar bunu da hesapladım ben. Arkadaşlar diğer yerlerden gelebilir. Tam olarak bilmiyorum. iki yüz on tane oluyor arkadaşlar. Kurumun belki alınıyordur. Ben tam olarak bilmiyorum. Bunu tam hesaplayamadım. Ve ödül yolumuz var. Her etkinlikte olduğu gibi. doksan ikilik Nolito, Stepanis'ten başlıyor. doksan dokuz Hasebe, doksan dokuz Akinfe'ye, yüz üç Nomri ve yüz üç Minel ve yüz dört Fabregas ve yüz dört Pique var. Arkadaşlar iki, ikisinden birini seçeceksiniz. Ya buradaki bir yüz üç oyun ya buradaki bir oyuncu alacaksınız ya ana bölümdeki Maradona, Buffon ve Rakitic'leri alabilirsiniz arkadaşlar. Ve hesaplamaya geçelim arkadaşlar. Bu arada Rakitic tam bedava alınıyor mu? Tam ben bilmiyorum. yirmi arkadaşlar üçünü almak için yirmi altı bin beş yüz puana ihtiyacımız var. Biraz cevher harcamamız gerek. Galeri oyunundan ne kadar geldiğini bilmiyorum. O oyun içinde cevherimi bedava olabilir arkadaşlar. Ve şöyle reklam tekliflerine her gün beş aldı bir kere izlendiğimize göre yirmi bir gün boyunca yüz beş enerji geriye dönüş puanı enerjisi buradan geliyor arkadaşlar. Jeton teklifinde haftalık otuz beş enerji alıyoruz. Ve üç hafta boyunca yüz beş enerji oluyor. Etkinliğe on sekiz enerjiyle başladığımıza göre her saatte bir enerji verdiğine göre bizim toplam beş yüz yirmi iki enerji buradan geliyor. Topladığımızda yedi yüz otuz iki enerji oluyor. Ve burada giydiğimizde giysin maçlardan toplam yüz kırk altı kere oynayabiliyoruz. yüz kırk altıda geriye dönüş puanı ise yirmi beş bin beş yüz elli alabiliyoruz geri dönüş puanı arkadaşlar. Ve galeri puanına gelelim hemen kaç bedava olduğunu. yüz kırk yedi bu <clears throat> buradan alıyoruz. Şu maçlarda ilk zaferlerde oynarken aldığımız <clears throat> toplam yüz kırk yedi, günlük girişlerden üç tane aldığımıza göre altmış üç oluyor bu. iki yüz on oluyor arkadaşlar. Toplam kaç alacağımızı tam bilmiyorum arkadaşlar. Ve rahatlıkla Buffon ve Maradona'yı alabiliyorsunuz. Buffon'u Maradona'yı almak için on altı bin beş yüz puan harcamanız gerek. Ve hemen hesaplıyorum. dokuz bin elli puanımız kalıyor arkadaşlar. Rakitic için on bin puana ihtiyacımız var. Ne yapacağız? dokuz yüz elli puanı galiba arkadaşlar şuradan bulabiliyoruz diyebiliyorum ben. Tam bilmiyorum.
Yanlışlıkla etkinlikten çıktık. Şeyden alıyoruz. Galeri yerinden alabiliyoruz galiba. Oradan da elli aldık. dokuz bin yüz puanımız kaldı. dokuz yüz puanı da bir yerden alabiliyoruzdur arkadaşlar. Mağazaya kimler gelmiş ona bakalım hemen. İnternet biraz yavaş arkadaşlar. Arkadaşlar ödül yolundan da yüz üçlük oyuncular alabiliyorsunuz ama ben onu hiç tercih etmem. Sol bekle kim sağ orta sağ. Bana kimse işe yaramayacak pozisyonda oyuncular geldi. Arkadaşlar yüz üç alıyorsanız yüz Maradona ile yüz üç Buffon alamıyorsunuz arkadaşlar. Bu da geri dönüş ilk on bir iki üç var. Buradan da puanlar geliyor. Kaç puan geliyor? yedi bin beş yüz puan cevher alacaksınız arkadaşlar. Rakitic yüz üç Buffon yüz Maradona'yı garanti alıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada da bin cevhere var. Benim şu an dört yüz on beş cevherim var arkadaşlar. Böyle. Bir, bu arada yeni yıldız bileti geldi. Onu da inceleyelim. Yıldız bileti on. Ve şuradakiler yenilendi ve yüz sekiz geldi. Henry geldi arkadaşlar. Stephen falan geldi. Stephen işe yarayabilir. Hem de bir numara boost'u. Manchester City'nin yedek kalecisi. Arkadaşlar kadrom yüz otuz beş iken yeni lige katıldım arkadaşlar. Oradan geldi. iki yüz yetmiş altı kimyayım. Arkadaşlar videomuz kısa oldu. Çünkü etkinlik bayağı kısaydı. Yapacak bir şey alayamıyoruz. Arkadaşlar bu videonun bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu video kısa olduğu için özür dilerim. Arkadaşlar aşağıda linki var Güneyin kanalının. Bay bay.